Kudüs bizim neyimiz olur? Bu soruya şöyle bir soruyla cevap verelim. Bir insan Hazreti İsa'nın dinine inanırsa hangi dine girmiş olur? Elbette tevhid dini olan İslam dinine. Hazreti Musa'ya iman eden bir kişi de aynı şekilde Hazreti Muhammed'i müjdeleyen tevhid dini İslam'ın temsilcisi olur. Çünkü bu peygamberler Hazreti Muhammed'in ümmeti, onun müjdecisidir. Onun yolunun öncüleridir. Vaat edilmiş topraklar Hazreti Musa'ya inanan müminlere vaat edilmiştir. Onun dinini tahrif edenlere değil. Hazreti İsa, Hazreti Musa'nın dinini tahrif edenleri uyarmak, onları bu yanlış yoldan çevirmek için gönderilmedi mi? Kudüs bize Hazreti Peygamber'in emanetidir. Peygamberlerimizin hayatı pahasına sahiplendiği bu kutsal şehre sahip çıkmak, İslam'ın ve insanlığın adına bir onur meselesidir. Bozulmuş yeminlerin, tahrif edilmiş kutsalların arasından süzülüp gelen bu ebedi hakikati tüm azametiyle, saygıyla karşılamalıyız. Filistin'i fetheden Hazreti Ebu Bekir'in mirasıdır bu. Kudüs'ü fetheden Hazreti Ömer'in adaletidir bu. Kudüs'ü bir nişan gibi göğsünde taşıyan Sultan Melikşah'ın hatırasıdır bu. Haçlı zulmünden Kudüs minarelerini kurtaran Selahaddin Eyyubi'nin vasiyetidir bu. Peygamber emanetine Türk sancağını diken Yavuz Sultan Selim'in kitabesidir bu. Şair Mehmet Akif İnan'ın dediği gibi, Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu.